Bilgisayar programlama 1 dersinin pseudokod kısmına geçiyoruz. Yani yapma kod. Burada sorular üzerinden devam edeceğiz ve basitten karmaşığa doğru tek tek işlemeye çalışacağız. İlk sorumuz ekrana merhaba yazdır. Şimdi ilk satırda başla komutumuzun olması gerekiyor. Çünkü bildiğiniz üzere başla ve bitir komutu olmadan bir kod kod sayılmadığı için ilk satırımıza o yüzden başla diye yazıyoruz. Hemen ardından ikinci satırımıza geçiyoruz. Ekrana merhaba yazdıracağımız için burada yaz komutunu kullanacağız. Yaz diyorum ve hemen ardından iki nokta bırakıyorum. Ve içine yazmak, yani ekrana yazmak istediğimiz şeyi iki tırnak içerisinde yazıyorum. İki tırnağımı açıyorum. Merhaba. Bu kadar. Hemen ardından bitir komutumla kodumu bitiriyorum. Burada da gördüğünüz gibi şöyle düz bir şekilde gösterebilirim. İkinci soruya geçiyorum bekletmeden. Kullanıcıdan bir sayı iste ve bu sayıyı ekrana yazdır diyorum bu sefer. Yine başla komutumuzla başlıyoruz. Birinci satıra o yüzden başla yazıyorum. İkinci satırdan devam ediyorum. Bu sefer bir şey yazmadan önce kullanıcıdan bir input isteyeceğiz. Input alırken oku komutunu kullanıyoruz. İki noktamı koyuyorum. Şimdi şöyle pseudo kodda, yani yapma kodda oku komutunun içinde ekrana yine de bir çıktı verebiliriz. Bunu da yine iki tırnak içinde gösterebiliriz. Mesela kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceğim. Oku komutundan sonra iki tırnak içerisinde bir sayı giriniz diyorum ve tırnağı kapatıyorum. Hemen ardından virgül atıp bir değişken tanımlıyorum. Mesela x. Çünkü oku komutu bir değişken olmadığı sürece çalışmaz. Dışarıdan herhangi bir sayı girildiğinde bunu x değişkenine atayacak. Hemen ardından üçüncü aşamaya geçiyoruz. Ne demişiz? Kullanıcıdan bir sayı iste ve bu sayıyı ekrana yazdır. O zaman bir yaz komutumuz daha olacak. Buraya yaz yazıyorum. İki noktamı koyuyorum. Tırnağımı açtım. Tamamen şahsi bir şekilde yorumumu yapacağım. Girdiğiniz Sayı diyorum ve içine eşittir atıyorum ve tırnağı kapatıyorum. Tırnağın içerisinde ne olduysa olduğu gibi ekrana verecek çünkü. Virgül x diyorum. Yaz komutunda bir değişken yazdığımız zaman değişkenin içerisinde tanımlanan şeyi ekrana yazıyor. Yani siz dışarıdan 15 girmişseniz 15 yazacak hemen eşittirden sonra. Kodumuzu bitirmek için de 4. satıra bitir komutunu veriyorum. Bu kadar. Üçüncü soruya geçelim. Kullanıcıdan iki sayı isteyeceğiz bu sefer ve bu iki sayının çarpımını ekrana yazdıracağız. Yine başla komutumu alıyorum. Birinci satıra. Başla diyorum. 2'den oku diyorum. İki noktamı koyuyorum hemen. Bu sefer iki sayı giriniz diyeceğim. Virgül. Biri x olsun, diğeri de y. Gireceği iki sayı ilk başta birincisi x olmak üzere, ikincisi de y olmak üzere tanımlanacaktır. Daha sonrasında üçüncü satıra geçiyorum ve bir işlem tanımlıyorum. Bir z değişkeni eşittir diyorum. Girilen x değişkeni çarpı y. Yani girilen artık x farz edelim ki 3 olsun. Y de 4 olsun. 3 ile 4'ün çarpımı yani 12'yi z'ye atayacak. Daha sonrasında 4. satırda sonucu ekrana yazdırmamızı isterdiği için yaz komutu veriyorum. Ve iki tırnak içerisinde sonuç eşittir diyorum ve tırnağı kapatıp virgül atıyorum. Z değişkenini yazıyorum. Beşinciye de bitir komutunu veriyorum. Yani sağlamasını yaparsak mesela 5 ve 6 verdiğini varsayalım. 5 x'e 6 da y'ye tanımlanacak. 5 ve 6'nın çarpımı 30 z'ye tanımlanacak. Ve ekranda sonuç eşittirden hemen sonra z'den 30 yazacak ve kodu bitirecek. Biraz daha değiştirelim. Girilen iki sayıdan en büyüğü olan en büyüğünü bulun ve yazın demişiz. Yine birinci yere başla yazıyoruz. Kodumuzu başlatıyoruz. İkinci satırda oku diyorum. Bu sefer bir yazı yazmayacağım. X Y yazıyorum direkt, X virgül Y, yani herhangi iki sayı yazdığında direkt atamasını isteyeceğim. Üçüncü yere geçiyorum. Bu sefer eğer komutunu kullanıyoruz farklı olarak. Eğer x büyük eşittir y ise Şimdi eğer de mantık şu. İçeride yazdığımız şey doğru ise iseden sonra bir adıma yönlendirmemiz gerekiyor. Ama henüz o adımımız yok ya. O yüzden biz yanlış olma durumuna göre aşağı indiği kısmı yazıyoruz. Yani yanlış olduğunda, çünkü bir alt satıra geçtiği için biz x'in y'den büyük olduğu durumda ne yapacağını dördüncü satıra yazıyoruz. Bu durumda yaz iki nokta tırnak içinde açıyorum. Büyük olan diyorum. Eşittir koyuyorum hatta. İki tırnak kapatıyorum. Virgül x diyorum. Hemen ardından 5. satıra geçiyorum ve 5. satırda bu sefer eğer kodunun doğru olduğu hali, yani birbirlerinin, yani y'nin büyük olduğu ve eşit olduğu durumu yazalım. Yaz 2 nokta eşittir büyük olan eşittir tırnağı kapatıyorum ve y yazıyorum. Burada 5. komut eğer'in doğru hali olduğu için iseden sonra 5. adıma git diyorum. 6. satıra da bitir kodumu yazıyorum. Burada 4. satırda yazdığım kod bir daha aşağı inip y kısmını yazmasın diye bunu da şöyle virgül atıp 6. adıma gönderiyorum. Git. Böyle bu kodu yazmış oluruz. Kodu deneyelim isterseniz. X ve Y yerine 4 ve 3 diyelim. X 4, Y 3. 4 küçük eşittir 3 ise bu önerme yanlış olduğu için aşağı inecek ve büyük olan 4 diyecek ve 6. adıma gidip kodu bitirecek. Bir de 3 ile 5 diyelim. 3 küçük eşittir 5 ise 5. adıma gidecek. Yani 5 de büyük olduğuna göre 5. adıma geçip yazacak büyük olan eşittir 5 diye ve zaten hemen altından bitir koduna geçecek. Olası bir eşitlik durumunda ikisinden herhangi birini yazması yani değişmeyeceği için yine y'ye geçip büyük olanı yazardı. Zaten ikisi de aynı olduğu için fark etmiyor. Diğer sorumuza geçelim.
Sorumuz: birden n'e kadar olan sayıların toplamını bulan kodu yazalım. Şimdi yine birinci yere başla yazarak başlıyoruz. Şimdi burada mantığı anlamak önemli. Şimdi burada ihtiyacımız olan şeyler belli. Bir döngü olacak. Bir döngü değişkenimiz yani sayacımız bulunacak. Artı bütün toplamın yazıldığı bir değişkenimiz olacak. Ve kullanıcıdan kaç adet hani n sayısını isteyeceğiz kısaca söylemek gerekirse. O yüzden ben önce bildiğim değişkenleri atayarak başlamak istiyorum. İkinci satıra geçiyorum. İ diye bir sayaç değişkeni eklemek istiyorum. Ve bunu 1'e eşitliyorum. Virgül çekiyorum. Bir de bana bir toplam değişkeni lazım. Ben toplam değişkenini t olarak adlandırıp onu da 0'a eşitliyorum. Şimdi benim anladığım, yani incelerken, soru incelerken gördüğüm değişkenler bunlar. Daha sonra değişken bulursak ekleyebilir miyiz? Tabii ki de sonrasında kodun sonuna ekleyebilirsiniz. Üçüncü satıra geçiyorum. Buradan bu sefer n değişkenini kullanıcıdan isteyeceğiz. Yani oku diyorum. 2 nokta. Tırnak içinde bir n sayısı girin yazabilirsiniz. Ben yani bunu artık bildiğiniz için direkt sadece n'i isteyeceğim. N değişkenini. N değişkenini girdikten hemen sonra bu sefer bir eğer girmemiz gerekecek. Eğer i küçük eşittir n ise diyeceğiz. Bunun nedeni şu. I bizim sayacımız olduğu için i ne zaman n'ye ulaşıp geçerse o zaman bu kod bitecek. Şimdi bu önermenin doğru olduğu hali henüz bilmiyoruz. Yani kodumuz henüz o kadar aşağı inmedi. Biz eğerin hemen altına, yani bu kodun, yani içerideki işlemin yanlış olduğu durumu yazacağız. Yani i'nin n'den büyük olduğu durumu hemen altına yazacağız. 5. satıra geçiyorum. Eğer i n'den büyük ise yaz komutuyla o zamana kadar elde ettiğimiz, tabii ki noktasını unutmadan, t değişkenini ekrana yazmasını isteyeceğiz. Buraya siz toplam eşittir veya sonuç eşittir, yani iki tırnak içinde sonuç eşittir yazıp sonrasından t'yi de yazabilirsiniz. Ben anlamanız için, yani bildiğiniz için bu kısmı sadece t'yi yazmasını isteyeceğim ekrana. Bu bunun yanlış olma durumu. İşimiz bitti mi burada yanlış olma durumuyla? Evet. O yüzden 6. satırda doğru olma durumunun ilk kodunu atabiliriz. Şimdi eğer ki doğruysa Toplam değişkeni eşittir o anki eski toplam artı o anki i'yi. Yani bu ne olacak? İlk i 1 diye. Farz edelim ki biz n'i 3 seçtik. Biz n yani i 1'de n 3 iken 6. satıra gelecek. T o zaman 0'dı. 0'a i'yi ekleyip t'yi 1'e tanımlayacak. Ve 7. satıra geçecek. 7. satırda ise i'yi 1 arttıracak. Ki döngümüz sonsuz bir döngüye girmesin. Sürekli bir değişikliğe uğrasın diye. Daha sonrasında şuradan bunu tekrar gördüğünüz eğerli ifadeye yollayacağız ki i değişkeni değiştiği zaman bir daha bir ölçüm yapsın. Dördüncü satıra yazmıştık. O yüzden buraya dördüncü adıma git diyeceğim. Dördüncü adıma tekrar gidiyoruz. Ve hani 2, artık i 2 oldu ama ben n'i 3 seçmiştim. Hala aşağı iniyor. Az önce t'yi 1 yapmıştık. İ de şimdi 2. Bir daha topluyoruz. T 3 oluyor. İ'yi de 3'e çevirmiş oluyoruz. Çünkü 1 arttırdık. Tekrar gidiyoruz. 3 eşittir 3'ten yine doğru. Aşağı iniyoruz. En son t'miz 3'tü. İ şu an 3. Ekliyoruz. T'yi 6 yapıyoruz. İ'yi bir arttırıp 4 yapıyoruz ve yukarı çıkıyoruz. İ bu sefer N'den büyük olduğu için önerme yanlış oluyor. Ve aşağı iniyoruz. Toplam en son 6 olmuştu. 1 ile 3 arasındaki sayıların toplamı da 6 olduğuna göre demek ki doğru ilerliyoruz. Şimdi ben burada eğer ise komutunu yazmıştım ve bunu 6. satıra yönlendirmem gerekiyor doğru ise. O yüzden buraya 6. adıma git diyorum. Kodumda başka bir şey kalmadığı için şuraya 8. adımı açıp bitir diyorum. Tabi burada işim bitmiyor. Çünkü son durum, yani eğerin yanlış olma durumunu 5'e yazdığım için bundan sonra bir bug'a girmemesi için, yani bir yanlışlık olmaması için 5. satırdaki kodumu da bitire yönlendiriyorum. 8. adıma git diyorum. Böylelikle kodumuzu bitirmiş oluyoruz. Yani test edebiliriz. Tekrar yaptığımız gibi. Bu sefer basit olsun diye 2 yazalım. 2 yazıyorum. 1 2'den küçük eşit olduğu için 6. adıma gidiyoruz. 0'a 1 ekleyip, yani i ekleyip t'yi 1'e tanımladıktan sonra i'ye 1 ekleyip i'yi 2 yapıyoruz. Eşitlik durumunda yine 6. adıma geliyoruz. En son t 1 olmuştu. İ de şu an 2. Toplayıp 3'e eşitliyoruz. İ 2 iken 3 oldu. Tekrar 4. adıma ilerledik. Bu sefer 3 2'den büyük olduğu için bu önerme yanlış oldu ve aşağı iniyoruz. Ekrana son t durumunu, yani 3'ü yazdırıyoruz ve 8. adıma gidip kodu bitiriyoruz.
Bu kadardı bu soru. Şimdi biraz daha karışık bir soru yazalım. Kullanıcıdan n adet sayı alıp bu sayılar arasında kaç tane negatif sayı olduğunu yazdıran kodu yazın diyoruz. Tamam. Bunu yapalım. Şimdi birinci yine başla. Önce bir başlama attım. Şimdi yapacağım şeyleri düşünüyorum. Şimdi benim belli başlı değişkenlerim olacak. Yine bir sayaç değişkenim olacak mı? Evet. Ben bu soruyu biraz daha karmaşık hale getirebilirim. Yani negatif sayı olduğunu, kaç negatif sayı olduğunu yazmak gibi bir de pozitif sayısını da ekrana verebilirim. O yüzden biraz daha karmaşık yazacağım. Soruya göre biraz daha farklı ilerleyeceğim. Yani bilmenizi isterim. O yüzden ikinci satıra değişkenlerimi tanımlıyorum. Öncelikle i eşittir 1 diyorum. Sonra ne diye bir negatif hani şey istiyorum. Bunu sıfıra eşitliyorum şu an. Bir de pozitif için p diye bir değişken tanımlayıp bunu da sıfıra eşitliyorum. Şimdi neyi niye burada kullandım onu söyleyeceğim. Kod içinde n adet yazmama rağmen istediğim şekilde istediğim değişkeni kullanabilirim. Ve ben üçüncü adımda hani oku diyeceğim. Mesela bir sayı giriniz diyeceğim. Ama ya tabi yazmıyorum ben şu an. Bunu ben x'e eşitlemek istiyorum mesela. Yani girdiği sayı x değişkenine atanacak. Daha sonrasında dördüncü satırı açıp eğer i küçük eşittir x ise diyorum. Yani çünkü girdiğimiz x sayısı kadar bir değer aralığı olacak. Hani bir olacak ama biz şu an olmama durumu, yani bütün işlem bittikten sonraki halini yazacağız. Çünkü henüz doğru olma durumundaki kodlarımız ortada değil. O yüzden biz olmada hani bu önermenin yanlış olduğu halini yazacağız. Önerme yanlış olduğu zaman, yani i sayısı kullanıcının girdiği sayı miktarını geçtiği zaman ekrana yaz diyecek. Mesela iki tırnak içinde negatif diyecek. Virgül ne diyecek? Sonra pozitif diyecek. Virgül P diyecek.
Şimdi 6. koduma geçip doğru olma halini yazmaya başlayabilirim. Eğer i gerçekten x'ten küçük ise bu sefer oku diyecek. Çünkü kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyecek. Ona göre bu sayının negatif mi pozitif mi olduğuna karar verecek. Bir sayı giriniz yazdırabilirsiniz. Ben şu an yazmıyorum. Bu sayı y olsun. Y diye bir değişken girecek. 7. satırı açıp eğer y ne olsun? Küçük eşittir. Küçük eşittir mi olsun? Büyük eşittir mi olsun? Küçük eşittir diyelim. 0 diyelim. İse. Şimdi yine dediğim gibi eğer bu önerme doğru ise bu adıma gidecek. Ama bizim henüz böyle bir adımımız olmadığı için biz önermenin yanlış olduğu adımı bir alt satıra yazacağız. Yani 8. satıra y'nin sıfırdan büyük olma durumunu. Yani ekrana yazacak ki bu sayı pozitif diyecek. Ve 9. adımda pozitif değerleri 1 arttıracak. Şimdi 10. satıra geçip bu sefer eğerin doğru olma durumunu, yani eğer doğru ise ne olacağını söyleyeceğim. Şimdi burada iki durumumuz var. Bir y'nin sıfırdan küçük olma durumu, bir de sıfıra eşit olma durumunu. Ben sıfıra hani şu olma durumunu isteyeceğim. Hani burada sıfırdan küçük olma durumunu yazmak istiyorum. O yüzden 10. satıra eğer yazıyorum. Y eşit eşit 0 ise diyorum. Yani y'nin sıfıra eşit olma durumuna eşit ise diyeceğim. Bunun tabi doğru olduğu kodlar henüz yazılmadığı için biz bunun yanlış olduğu, yani y'nin sıfırdan küçük olduğu durumları hemen eğerin altına yazmamız gerekiyor. 11. satıra da biz yaz diyoruz. Bu sayı negatif diye bildirim versin. Tabi bunlar anlık gerçekleşecek. Ve kod içinde de negatif sayıları 1 arttırsın diyorum. 13'e geçiyorum. Eğer 0 ise bu sayı ekrana yaz diyeceğim. 2 nokta. Bu sayı 0 desin. Tamamen sallıyorum şu an. Ve bu kadar, herhangi bir değişken ve değeri arttırmayacağız. Burası, yani şuradan itibaren gördüğünüz ikinci okudan itibaren aşağıda olan kısım bizim aslında ana işlemimiz. Şimdi döngüyü bitiren hamleyi yaparak 14. satıra i artı, yani sayaç eşittir i artı 1 yapıyorum. Yani bu da her sayacın, yani bu kodlar her tekrarlandığında bir artmasına neden olacak. Şimdi asıl önemli olay kimin nereye gideceğini ayarlamak. Şimdi bakıyorum. En baştaki eğer ise, yani doğru olma durumunda diğer oku konumuna gitmesi gerekiyor. O zaman bunu 6. adıma yönlendiriyorum. Git. Hemen ardından ikinci bir eğerle karşılaşıyorum. Bunu da bunun doğru olma durumuna yönlendirmem gerekiyor. Bir sonraki eğere gitmesi gerekiyor. Bu da 10. adımda bulunuyor. 10. adıma git diyorum. 10. adımdaki eğer de ise sıfıra eşit olma durumuna, yani 13. adıma yönlendiriyorum. Git diyorum. Asıl olaya geçelim. Şimdi her P ve N değeri arttığında kodlar karışmaması için doğrudan sayacın olduğu, yani sayacın biri arttırıldığı aşamaya geçmeleri gerekiyor. O yüzden bu ikisinin de sonuna 14. adıma git diyorum. Her ikisi için de. Ha, git diyerekten zaten eğer sayı sıfırsa hemen alttaki satırdan yine sayaç artılacaktır. Daha sonrasında sayacı da en baştaki dördüncü adıma gönderiyorum. Dördüncü adıma git diyorum. Böylelikle i ne zaman x'i geçerse, yani x sayısı kadar kullanılırsa o zamana kadar bu işlem sürekli döngü halinde devam edecek. İşlem bittikten sonra yaz diyecek ve tabi kodun bitmesi lazım sonuçta ve 15. basamağa da bitir diyorum. İlk eğerimizin altında yapılacak son komutu da 15. adıma yönlendirerek bu kodu da burada bitirmiş oluyorum. Burada sizin için 7 ayrı basitten karmaşığa doğru yapma kod çözümü yaptık. Aynı kodların akış diyagramı üzerindeki hallerini de bir sonraki videoda göstereceğiz. Bu kadar.